Transfer Harekatı kanalına hoşgeldiniz. Ronaldo bu yaz son bir dans için Avrupa'ya dönebilir. Elbette istediği zaman transfer olma hakkına sahip. Fakat bazı kurallar yaz aylarında Avrupa'ya bedelsiz bir şekilde geri dönmesine olanak sağlayabilir. Peki bu nasıl olabilir? Bu yeni kural da ne? Ronaldo neden Avrupa'ya dönmek istesin ki? Eğer transfer olmayı planlıyorsa hangi takıma katılacak? Bu videoda tüm bu sorulara cevap verirken Portekizli yıldızın üst seviyeye dönmesine izin veren yeni FIFA kuralından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle Ronaldo'nun neden böyle bir hamle yapmak isteyeceği hakkında konuşalım. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki hala en üst seviyelerde rekabet edebilecek yeteneğe sahip olduğunu düşünüyor. 40 yaşına basmış olabilir fakat bundan çok daha genç hissettiği ortada. Üstelik gelecek yıl oynanacak Dünya Kupası'na katılacağı neredeyse kesinleşti. Ve bu da Avrupa'ya dönme konusunda ona motivasyon kaynağı olabilir. Çünkü o da artık son büyük turnuvası olduğunun farkında ve buraya en hazır şekilde gitmek isteyecektir. Ancak 2026'da düzenlenecek Dünya Kupası'ndan önce Ronaldo'yu bu yaz bir hamle yapmaya itebilecek başka bir uluslararası organizasyon daha var. Yeni FIFA Kulüpler Dünya Kupası. Bildiğiniz üzere FIFA, Kulüpler Dünya Kupası'nın ismini değiştirdi. Daha büyük, daha iyi ve daha prestijli. 32 takımın yer alacağı turnuva tıpkı Dünya Kupası gibi 4 yılda bir düzenlenecek. Yani bu yaz düzenlenecek ilk turnuva Ronaldo için ilk ve tek şans olabilir. Tarih yazmayı seviyor ve elbette bu kupayı kazanan ilk oyunculardan biri olmak isterdi. Hatta bu turnuvada elde edeceği olası bir gol krallığı onun için yeterli olacaktır. Ve evet, FIFA'nın ev sahibi olarak belirlediği Messi Inter Miami'de turnuvada yer alacak. Bu da Cristiano'nun bu fırsatı kaçırmak istememesi için ekstra motivasyon olacaktır. Suudi Arabistan Pro Ligi'nin organizasyonunda yer alan bir temsilcisi var. Ancak katılmaya hak kazanan Ronaldo'lu Al Nassr değil, Al Hilal olmuştu. Dolayısıyla yıldız ismin bu turnuvaya katılabilmesinin tek yolu katılımcı kulüplerden birine transfer olması. Peki nedenini öğrendiğimize göre şimdi biraz nasıl olacağından bahsedelim. Yani Ronaldo bu yaz nasıl sorunsuz bir şekilde Avrupa'ya dönebilir? FIFA, Kulüpler Dünya Kupası'na katılacak kulüplere özel bir transfer dönemi başlattı. Haziran'ın 1'inden itibaren, yani Şampiyonlar Ligi finalinden hemen sonra başlayacak bu dönem 10 Haziran'da, yani kupanın başlamasına 4 gün kala sona erecek. Bu kulüplerin istediği herhangi bir oyuncuyla sözleşme imzalamasına izin verilecek. Hepsi bu kadar da değil. FIFA Dünya Kulüpler Kupası 14 Haziran'da başlayıp 13 Temmuz'a kadar sürecek. Ancak maçların oynandığı sırada, yani 27 Haziran ve 3 Temmuz arasında bu takımlar için bir başka kısa süreli transfer dönemi olacak. Yine sadece katılımcı kulüpler için geçerli olacak bu kural sadece iki oyuncu transfer etmelerine olanak sağlayacak. Peki tüm bunları daha da ilginç kılan ne biliyor musunuz? Ronaldo'nun kulübüyle olan kontratı bu yaz sona eriyor. Bu nedenle isterse çok rahatlıkla takımdan ayrılıp istediği takıma bedelsiz bir şekilde katılabilir. Serbest olacağından ve herhangi bir bonservis bedeline mal olmayacağından dolayı kulüpler için epey cazip bir seçenek haline geliyor. Evet, 40 yaşına girmiş olabilir. Fakat bahsettiğimiz kişinin Cristiano olduğunu unutmamak gerek. Al Nassr'la olan sözleşmesini uzatsa bile bu özel transfer dönemi onun Kulüpler Dünya Kupası için bir başka kulübe gitmesine ve Arabistan Ligi başladığında Al Nassr'a geri dönmesine olanak sağlayabilir. Erken transfer döneminden yararlanarak katılımcı kulüplerden birine bir ay kiralanıp turnuva bittiğinde takımına geri dönebilecek. Tıpkı Thierry Henry'nin New York Red Bulls'ta forma giydiği sırada sezonun bitmiş olması nedeniyle 2 aylığına Arsenal'e kiralanması gibi.
Böyle bir durumda herkes kazançlı çıkacaktır. Al Nassr hala Ronaldo'ya sahip olacak. Ronaldo yeni Kulüpler Dünya Kupası'nda oynayacak ve katılacağı hiçbir takım Portekizli golcünün bütün bir sezon boyunca alacağı yüklü maaşı ödemek zorunda kalmayacak. Şu ana kadar neden ve nasıl sorularına cevap verdik. Peki nerede? Diyelim ki Cristiano bu yaz Kulüpler Dünya Kupası için Avrupa'ya dönme kararı aldı. Gerçekçi olarak hangi kulübe katılabilir? Gördüğünüz gibi turnuvada 12 farklı Avrupa takımı yer alıyor ve bunların birçoğunun Ronaldo'yu hiç düşünmeden kadrosuna eklemek isteyeceğini söyleyebiliriz. Ne yazık ki Sporting Lisbon ve Manchester United gibi kulüpler kupaya dahil değil. Her iki kulüp de onun için yuva gibi olduğundan Portekizli efsane için epey kolay tercihler olurdu. Fakat onu evinde gibi hissettirecek tek kulüp onlar değil. Kariyerinin en parlak yıllarını geçirdiği Real Madrid'de kesinlikle bir aday. İspanyol devinin halihazırda çok iddialı ve rekabeti yüksek bir kadrosu olmasına rağmen kısa vadede Ronaldo için yer bulma konusunda istekli olabilirler. Kadroda birçok büyük isim olmasına rağmen Madrid ekibi bu sezon ciddi sıkıntılar yaşıyor. Sorun yaşamaması beklenen çoğu maçı zar zor geçerken önemli bir kısmında da puan kaybedildi. Ve Ronaldo gibi deneyimli, gole yakın ve mentalitesi yüksek bir oyuncu Los Galacticos için işleri biraz olsun yola koyabilir. Her maçın her dakikasında 11'de yer almayabilir. Ancak hem sahada hem de soyunma odasında takıma kesinlikle çok şey katacaktır. Real Madrid ihtimalinin gerçekleşmediği senaryoda Juventus da bir seçenek olabilir. Sezonların gidişatına bakıldığında Juve'nin Ronaldo'ya Madrid'den çok ihtiyacı olan taraf olduğu söylenebilir. Bir dönem İtalya Ligi'ne ambargo koyan kulüp bu sıralar şampiyonluk yarışına saf dışı kalmış durumda ve Şampiyonlar Ligi potasına girmek için mücadele ediyor. Şampiyonlar Ligi'nden bahsetmişken grup aşamasını 20. bitirmelerinin ardından son 16'ya dahi kalamadılar. Coppa İtalya'da küme düşme potasına yer alan Empoli'ye elendiler. Onlar için şu ana kadar cidden unutulması gereken bir sezon oluyor. O kadar kötü ki henüz sezon başında büyük umutlarla getirilen Thiago Motta'nın görevine son verildi. Şu an itibariyle Kulüpler Dünya Kupası, Juventus'un bu sezonu kupayla bitirmesi için tek şansı. Dolayısıyla kendileri için zamanında yığınla gol atmış eski bir oyuncu getirme konusunda daha istekli olabilirler. Yani Juventus sezon ortasında Kolo Muani'yi kiraladıysa yaz aylarında bedelsiz kiralayabileceği Cristiano da onlar için cazip bir fırsat gibi duruyor. Porto ve Benfica gibi ekipler de katılmaya hak kazandı. Fakat iki ekibin de favori olmadığı hesaba katılınca bu seçenekler pek de mantıklı durmuyor. Çünkü Ronaldo böylesine küçük bir ihtimal için Sporting taraftarlarıyla arasının açılmasını istemeyecektir. Ancak Manchester City söz konusu olduğunda işler farklı bir hal alıyor. Evet, o bir United efsanesi. Fakat her ne kadar kötü bir dönem geçirse de City hala herhangi bir turnuva için favori takımlardan biri olarak gösterilecektir. Bu sebeple Ronaldo bu riski göze alacaktır. Zaten 2021 yılında United'a dönmeden önce ezeli rakibiyle görüşmüş ve bu transferde önemli bir aşama kaydedilmişti. Fakat Ferguson'dan gelen arama üzerine Portekizli yıldız tercihini Kırmızı Şeytanlardan yana yapmıştı. Şampiyonlar Ligi'nde son 16 yakalamayan ve Premier Lig'de ilk 4'e girmekte zorlanan City'nin sezonki performansı göz önüne alındığında Guardiola, Ronaldo seçeneğini önceki yıllara göre daha sıcak karşılayabilir.
Evet, Haaland'a sahipler. Ancak İspanyol teknik adam bir ay için kesinlikle iki ismi de yeterli sürede kullanacaktır. Bu ihtimalin pek olası olmadığını söyleyebiliriz. Ancak yine de dikkat edilmesi gereken bir durum. İngiltere'den daha olası gözüken seçenek Chelsea. Londra ekibi son dönemdeki hamleleriyle çok fazla deneyimi olmayan ve hücumda etkili olmakta zorlanan genç bir takım haline geldi. Sezona harika başlamış fakat sakatlıklarının etkisiyle o formu koruyamamışlardı. Uzun bir sakatlıktan henüz yeni dönen Nicolas Jackson forvetteki tek seçenekleri gibi gözüküyor. Bu da turnuvada zorlu anlar yaşamalarına sebep olabilir. Ronaldo'nun Chelsea'ye katılması bu konuda ellerini büyük ölçüde güçlendirebilir. Hatta favorilerden biri haline getirebilir. Chelsea son yıllarda her türlü garip transferlere imza atmış bir takım olarak Ronaldo seçeneğini de değerlendirebilir. Burada belki de kesin olarak katılmayacağı tek takım Atletico Madrid. Sadece yıllarca ezeli rakibinde forma giydiği için değil, aynı zamanda Atletico'lu taraftarların ona olan nefreti de bunda büyük bir etken. Hatta 2022 yılında Ronaldo'nun İspanyol ekibine katılacağına dair söylentiler çıktığında taraftarlar bu haberi yoğun bir şekilde protesto etti. Zaten forvet bölgesinde Griezmann ve Alvarez gibi isimler beraber oynarken arkalarında Alexander Sörloth bekliyor. Yani yeni bir golcüye pek ihtiyaçları olduğu söylenemez. Bayern Münih, Inter ve Paris Saint Germain gibi ekipler şu an iyi durumda. Paris dün aldığı galibiyetle ligin bitimine 7 hafta kala şampiyonluğu ilan etti. Büyük bir sürpriz olmazsa Inter ve Bayern'in de kendi liglerini kazanması bekleniyor. Bu sebeple Ronaldo ihtiyaçları olmadığını düşünebilirler. Ama bu ihtimalleri de göz ardı etmemekte fayda var. Özellikle Paris Saint Germain'in doğal bir 9 numarası yok ve her ne kadar formda olsalar da bu bazı kritik maçlarda takımı etkiledi. Luis Enrique'nin şu an takımın tek golcüsü konumundaki Gonçalo Ramos'a güvenmediği aşikar. Bu sebeple olası bir forvet hamlesine açık olabilir. Peki siz Cristiano'nun bu yaz Avrupa'ya dönebilme ihtimali hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yaparsa tercihi hangi takım olur? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.